Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bizimkilerin canı tatlı istemiş. Ben de tatlı yapayım dedim. Tatlımızda ne var? Revani tatlısı var. Revani tatlısı için malzemelerim neler? Hemen sayayım. Burada arkadaşlar şu şekilde 400 milim şekerim var. Sadece şerbeti için kullanacağım ben. Burada haşhaşım var. Bir su bardağı irmiğim var. Bir su bardağı sütüm var. Bir su bardağı sıvı yağ. Bir su bardağı da unum var arkadaşlar. Onun dışında şurada kendi bahçemizde bahçemizde diyorum. Kendi ördeklerimizin yumurtaları var arkadaşlar. Ben ondan iki adet kullanacağım. Çünkü bunlar biraz büyük olduğu için. Onun dışında evet bir paket vanilyam var.
Bir tanesi iki adet yerine geçiyor.
Bir pakette kabartma tozum var. Şerbet içinde birkaç damla da limonum var arkadaşlar. Önce şerbetini koyalım. Şerbetimiz bir kaynasın.
Bu arada arkadaşlar annemin canı istediği için <laughs> yapıyoruz öyle söyleyeyim.
Evet. Öyle söyleyelim.
Şimdi kettle'ımızdan
Ee, kes bunlar şimdi ben ne kadar koyacağım? Ölçü
sen koy. 400 milim bir koy.
öyle yapacağım zaten.
Bir de 200 milim koyacaksın.
Evet.
600 milim.
Şu şekilde.
Arkadaşlar 2 su bardağı şekeri 3 su bardağı su koyuyoruz.
Arkadaşlar biz fazla şekerli yapmıyoruz.
İnşallah 300 milim koymadın.
Yok koymadım. <laughs> Koymadım. Biliyorum o kadar.
Hadi bakalım. Ben görmedim ya.
Limonu ben içine şu şekilde sıkacağım. Çünkü limon kabukları acı olmasın diyorum.
Altını açalım. Yardım ediyorum.
Tamam.
Altını açtım.
Açtım.
Kolay gelsin ne yapıyorsun kızım?
Bugün revani tatlısı yapıyorum. Babam istedi.
Revanet.
Şimdi yumurtalarımı kırıyorum.
Oo mavi sevdiğim irmikli.
Mavi dedi ya haşhaşlı arkadaşlar anne.
Ha, mavi haşhaşlı irmikli. Ben şöyle bir çırpayım mı hemen?
Olur.
Uçlucene.
Tamam.
Senin gücün kalmamıştır ben bir çırpayım tamam mı?
<laughs> Gücüm kalmamıştır.
Söyleyeceğim hemen.
Anne içerisine şeker koymuyorum.
Koyma kızım dur.
Tamam sadece şerbeti için. Sıvı yağımızı da koyalım.
Dur yavrum, dur yavrum.
Sıvı yağ ile birlikte.
Koy. Şimdi böyle arkadaşlar ördeğimizin yumurtasıyla beraber sap sarı mis gibi.
Bu arada siz bunu sanırım bir arkadaşlar 4 adet yumurtaya tabi tutuyor bir ördek.
Süzde. Evet.
Aynen bence de çünkü niye diyeceğim.
Annem güzelce çırpsın. Anneme verdim. Devrettim tatlıyı.
Oh iyi.
Güzelce ne ben bunu iyice şöyle bir yumurtasını, sütünü, yağını güzelce çırpayım tamam mı kızım?
Tamam.
Ördek yumurtaları güzel gene böyle arkadaş mis gibi. Şimdi bunu arkadaşlar şöyle gideceğim ben bunu.
Çekiyor mu? Şimdi şey koyalım anne.
Çırpıyorum.
Arkadaşlar biz haşhaşlı annemler çok fazla sevmiyor.
Bu arada bu haşhaş ne haşhaşı hemen söyleyelim.
Mavi haşhaş.
Mavi haşhaş arkadaşlar.
Ben fazla koymayacağım. Biraz koyacağım içerisine. Yeterli.
Daha ne koyduk? Doldurduk yarım bardak şey koyduk ha. Daha ne?
Yarım bardak değil anne çeyrek.
Doldu.
Yarım değil o çeyrek koyduk anne.
Çeyrek işte.
Haşhaş çok yakışır ya.
Haşhaş güzel olur.
İrmiğini de koyalım mı? Bir su bardağı da irmiğimiz var.
Koy, irmiğini de koy.
Bu arada arkadaşlar bardak ölçümüz 200 milim.
Orada da herhalde şekerli şerbet koymuş.
Şerbetimizi koydum.
Ona şöyle çekilelim dur.
Evet.
Kolunu yapma.
Şimdi unumu ben şöyle koyuyorum anne bir saniye.
Dur annem dur.
Arkasından da
Ağır ağır. Şöyle kuracak Elif.
Şekerli vanilya.
vanilyam ve kabartma tozum var arkadaşlar birer paket.
Oh mavi haşhaşı ben bayılırım ya. Gerçekten çok seveyim ben mavi haşhaşı kızım. Güzel oluyor. Vanilya. Bir paket herhalde vanilya. Bir paket kabartma tozu.
Evet.
Annem sanki kolum yoruldu.
Bilmiyorum biraz öyle oldu.
Oh ne güzel oldu. Yo yo yorulmadım ben yorulmadım.
Yorulmamış.
Şeyde kokusu var ya şu vanilyanın kokusuna bayılayım Gülcan.
Ben de çok seviyorum vanilyanın
Bu arada annem onu
Onu çok
kokusunu.
güzelce çırparken ben de gideyim fırınımızı açayım.
seveyim. Sen fırını bir aç ver yavrum benim.
Bence de unuttuk.
Anam. Ben ha iyi pötür pötür olmadı kızım.
Arkadaşlar kıvamı tam oluyor.
Pötür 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 pötür.
İrmikle birlikte, haşhaşla birlikte.
Yumurtası da böyle. Yum.
Yumurtayı 3 koyabilirsiniz, 4 koyabilirsiniz.
Arkadaşlar bizim ördek yumurtası yani üç yumurtaya bedel.
Evet.
Ay onun için yani ay şöyle
Şerbetimiz de bir yandan kaynıyor.
şerbetini de herhalde oraya koydunuz. Ölçüsünü verdiniz ha. Bunda ölçülü yapıyı da ben göz kararı yaptığım için.
Ben
Oh kıvam güzel oldu.
güzel mi kıvamı?
İyi oldu. Kıvam çok güzel oldu kızım.
Sen ölçülü yapmadığın için de genelde ya bir tarafı fazla kabarıyor ya bir şeyler oluyor senin de.
Kimi diyor? Yo pek güzel oldu kız.
O da şerbetimiz de kaynamak
Aneli diyor.
Şerbeti de koyuverdik.
üzere.
Anali.
Şimdi bana bir çay kaşığı ver Elif. Ben bunu şuna bir koyayım tepsiye.
Çay kaşığı mı?
Her kaşığı mı?
Şunu sıyıracağım şöyle.
Yemek kaşığı.
Çay kaşığı, yemek kaşığı her neyse işte.
Aslında şöyle güzel şeyler oluyor, spatulalar oluyor. Çok güzel kıvam.
Hadi bakalım.
Tamam.
Ya Bismillahirrahmanirrahim. Şöylece.
Oo.
Hah. Dur. Aha. İyi biz de öyle derler. Yiyici gelecek derler. Neyse şundan sıyıra
Anne
Ya amcam gelecektir.
koyuyorum da.
gerek var mı?
Gelsin, hoş geldi, sefa geldi. Dur kızım şunu ben bir sıyırayım.
Getir ben halledeyim istersen anne. Bana ver.
Sen.
Ver bana kaşığını.
Bir de sen şey yapma dedin ya neyse.
Arkadaşlar anne israf olmasın diyor.
Kaşığına.
Evet fırına şu şekilde fırına göndereceğim arkadaşlar.
Fırınımız ısındı mı yavrum?
Fırın bu arada kaç derecede ablacığım?
180 derecede.
Arkadaşlar revanenin şeker şerbetini döküyorum. Ya Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Şimdi şöylece hepsini mi dökeyim kızım?
Evet hepsini dökeceksin anne.
Hepsini mi yavrum? Fazla gelmez mi?
Neyse bir dur ya dur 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 bakayım.
Çektikçe dökelim tamam mı kızım?
Çek çek mi bakalım bir.
Çekiyor ama çektikçe heh, fosur fosur.
Arkadaşlar bu arada biz delikler açtık.
Görüyor musun kızım? Aynen Elif ablam şey yaptı böyle e, kurdanla girsin deyin şekerli şerbet içine girsin deyin değil mi kızım? Güzelce de oldu. Bu çekecek güzelce arkadaşlar. Şerbeti çekilecek. Bugünkü videomuz bu kadar değil. Allah'a emanet olun deyip gelin beraber yektik. Kanalımıza abone olursanız hoşça kalın canlarım. Daha şekerli şerbetimiz de çekivermedi arkadaşlar.